Merhaba arkadaşlar, B S Harita Mühendislik YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bugün organize sanayi bölgesinde arıtma için hali hazır harita hem de plan kote aynı zamanda çıkartacağız. Arazimiz burası. Şöyle göstereyim. Şu yolun sol tarafından başlıyoruz ve şu karşıda gözüküyor mu bilmiyorum. İki tane tabela var. O alan ve yola kadar olan kısmının bir önce hali hazır ve plan kotesini çıkartacağım ve şu tepenin arkasında da aynı yerden var. Yakınlaştırsam gözükür mü bilmiyorum ama bak, görüyor olabilirsiniz. Tam şu orta noktada bir tane boru çıkışlarımız var. O boru çıkışlarının kotlarını ölçeceğim. Yolları ölçeceğim. Direkleri ölçeceğim. Şu karşıdaki tabelaları ölçeceğim ve şu ana yolun kenarını ölçeceğim ve bu geri kalan alanda plan kotesini çıkartacağım. Benim alet arızalı olduğu için başka bir arkadaştan alet aldım. Alette nelere dikkat edeceğiz onları göstereceğim. Fix'teyiz. Sıkıntımız yok. Anten yüksekliğimizi gördük. Aletimiz kuruldu. Ben önce bir Önce bir yolun ölçümünü yapacağım, direklerin ölçümünü yapacağım. Alanı bir kapatacağım komple baştan sona ve o üç tane çıkış noktamız var. Bir tanesi burada, iki tanesi diğer tarafta olması lazım. Başka da bir şeyimiz yok zaten. Direkleri ölçeceğim. Şimdilik, şimdilik öyle bir çalışma yapacağız. Bakalım ne kadar bir süre tutacak bu kadarlık bir alan. Yaklaşık ben on on beş dönüm civarında bir şey düşünüyorum. Saatimiz şu anda on yedi otuz. Bittiği zaman videonun devamına çekeceğim. Ne kadar bir süre tuttuğunu siz de görmüş olursunuz hem de. Bizim için önemli olan bacanın bir koordinatı lazım. Akar kotunu ölçeceğim. Akar kotu için kapağı çıkarmam lazım. Şu anda tek başıma olduğum için akar kotlarını en son çıkartacağım. Bu arada bir tanesi buradaymış. Şu yığıntının diğer tarafında, bir tanesi de orada. Bacanın yerini bulacağım, tespit edeceğim. Bunu şu yöntemle çok güzel bir şekilde ölçebilirsiniz. Bacanın üst kotunu ölçün. Aşağıya mira sallandırın. Şu değerden mirayı sallandırdığım zaman videosunu ileride eklerim muhtemelen. Mirayı salladıktan sonra şuradaki yüksekliği ölçtüğüm zaman çıkartacağım birbirinden, o şekilde bulacağım inşallah. Şu anda kanalizasyondan başladım ve buraya da baca bir diye ekledim. Projesinden kanalizasyon bacası ya da yağmur suyu bacası olduğunu tespit edip yazacağım. Arkadaşlar hiç projesine bakmadan buradaki ızgaranın alttan gözüküyor mu bilmiyorum ama biraz yakınlaştırayım. Şuradan bir gider borusu olduğunu göreceksiniz zaten alt kısımda. Onun o bacaya gittiğini göreceksiniz. Kafadan yağmur suyu hattı olduğu belli. Çünkü ızgaralar yağmur suyu hattında olur. Akar kot dediğimiz şu borunun zeminindeki kottur. Aynı işlemi şundakinde de yaptım. Bu kanalizasyona benziyor. Bakacağım, projesinden bakacağım. Bu kadar büyük çapta bir kanalizasyon olmaz diye düşünüyorum ama olabilir. Döşemişler de olabilir. Burası Türkiye. Öbürünü yağmur suyu diye tespit etmiştim ben ama şeyde sıkıntı var. Boru çapı küçük buna göre. Bakacağız. Projesinden bakıp neyse ona karar vereceğiz. Şu direkleri ölçtüm. Saatimiz yaklaşık saat altı, yarım saat falan sürdü. Şu arazinin bir plan kotesini yapacağım kabaca. Şev diplerinden gideceğim. Önce bir şevleri tamamlayacağım. Şöyle görüldüğü gibi şu karşıdaki bir tane en yakın direğe ölçeceğim. Ee, buraya kadar geldim şev dibinde. Bundan sonra şöyle devam edeceğim. Şevin dibinden. Şevin üstüne sadece şöyle bir üst noktayı alacağım. Kod çıksın diye ortaya. Buradan alıp da direkt oraya bağlamasınlar mecburen. Etrafından dolanacaklar mecburen. Öyle gözüküyor. Bakalım daha ne kadar sürecek. Gerekli bir şeyler gördükçe ben size video çekmeye devam edeceğim. Yorulmuşum.
Saat on dokuz on beş. Hava kararmış. Ben şu anda ayakkabılarımı çıkarmaya çalışıyorum. Görüntü kalitesi ne kadar bilmiyorum. Arkadaşlar durumundan biraz anlatayım. Halihazır bitti komple o bölgenin. Sadece plan kotesi kaldı. Plan kotesinde o yola çektim bilmiyorum ama yolun şey dipleri kaldı. İki turda yaklaşık yüz metre arazi gideceğim. Bir gidiş bir geliş yapacağım. Bir de şey dibini alıp geçeceğim. Yani yaklaşık yarım saat kırk beş dakikalık bir işim kaldı. Ya da kalmadı. Bilgisayar kısmına geçeceğim bir şeyden. E, şu kısmı da bitireyim. Bitirmeden bilgisayar kısmında biraz yaparım. Onun da videosunu çekerim. Nasıl yaptığıma dair hızlandırılmış bir şekilde muhtemelen videosunu göreceksiniz. Görüşürüz şimdilik. Şimdi ikinci kısımdayım. Yolun diğer tarafını yapacağım. Diğer tarafta bir yarım saatlik işim kalmıştı. Söylemiştim zaten. Şimdi ikinci kısımda neler var şöyle göstereyim ben size. Şu karşıda gözüken yerler O S G, O S B, Organize Sanayi Bölgesi. Oradan ana yol geçiyor aradan. Gözüküyor mu çok bilmiyorum. Oradan yoldan böyle geleceğim. Buradan da şöylece gideceğim. Şu aradaki elektrik hatlarını, telefon direkleri falan var. Onları falan ölçeceğim. Şu an yolu ölçüyorum. Geri dönüşte de elektrik hatlarını falan ölçeceğim. Dereye kadar, dereye en yakın noktaya kadar devam edeceğim bu işleme. Halihazır biraz yorucu bir iş. Ya bir kroki tutmanız lazım ya da ölçüm yaparken e, verilerinizi çok sağlam almanız gerekiyor ki birleştirmeniz kolay olsun. Şimdi ben onları yaparken nasıl yapıyorum? Aletin üzerine yolları yol, telefon direklerini telefon direği bir iki, elektrik direklerini elektrik direği bir iki diye not alıyorum. Bilgisayara attığım zaman otomatikman katmanlarını kendim ayırıyorum. Şimdilik bu kadar. Herhangi bir şeyde tekrar video çeker devamını gösteririm. Geldik işin püf noktasına. Şimdi burası dere. Arıtma tesisi için hazırladığım için halihazırı suyun akacağı yerde burası. Bana buradan bir şu aşağıdan bir kota alacağım. Mümkün olduğunca. Bir de dereyi şöyle göstereceğim. İleriye doğru çalılardan biraz gözükmüyor olabilir. Biraz dereden ölçüm yapacağım. Şu yolu da mahsus, bak şu üstümüz yol. Onu biraz daha ileriye çektim bilerek. Belli olsun diye. Şu dereden de bir işte bir alabildiğim yerlerden şöyle bir iki nokta, üç nokta, beş nokta falan gibi alacağım. Biraz da gideceğim. Dereyi de göstermiş olacağım. Bize önemli olan kot burası şu anda. Çünkü en son akılacak yer burası olduğu için. Şimdi sular malum meyline akar. E, meyili olmayan yeri pompayla basmak gerekir. Projeci çizerken buna dikkat edecek. Şimdi buranın kotuna bakacak. Arıtmanın çıkış kotuna bakacak. Arasındaki kot farkına bakacak. Eğer kot farkı o taraf organizenin olduğu yer daha yüksekse tutacak. Meyline verecek. Meyline kurtarabiliyorsa kurtarabilecek. Eğer meyline kurtaramıyorsa mecburen gidecek, pompayla sistem yapacak. Ana amaç hali hazırında amacı şu anda bu. Bir diğer videolarda görüşürüz. Şu anlık bu kadar. Evet arkadaşlar, E, hali hazırın yolun diğer taraf kısmını bitirdim. Gördüğünüz binaların içeriye girmedim. Sadece dışındaki o tel çitin ölçümlerini yaptım. Şimdi karayollarının kenarlarında ark olur. Suyu tahliye edebilmek için bir tane menfez vardı. Tam aracımın olduğu yerde, bak o direğin hizasında benim araç var. Aracın olduğu yerde menfez vardı. O menfezin de kulaklarını ölçtüm. Şimdi yolun diğer tarafına kalan işlerimi halledeceğim. Sadece şey altlarını ölçmem var. Biraz da üç yüz metrede plan kotaya çalışmam var. Bir tane de tarla sınırı ölçümüm var. Ondan sonra hali hazırımız bitmiş olacak arazi kısmı. Devam edelim. Şarjım bitmezse çekebildiğim kadar çekmeye devam edeceğim. Arazi kısmını bitirdim. Bacaların kapaklarını açtım. Derinliklerini ölçtüm. Kapak kodlarını zaten ölçmüştüm. Oradan kodlarını çıkartacağım. Onun için tepenin üstüne çıktım. Bacalar buradaydı. Şöyle göstereyim ölçtüğüm araziyi. Bakayım şu karşıdaki gözüküyor mu? Çok da net gözükmese de şu karşıdaki ağaçlıklara kadar gitmiş olduk. Yaklaşık bir buçuk kilometre. O tel çitler şu binanın tel çitiydi. Şuralarda geri kalan malzemeler falan filan. Yaklaşık arazi kısmımız ne kadar sürdü? Yaklaşık bir üç saat. Cuma günü çalışmıştım. Yaklaşık bir dört saatte şu anda çalıştım. Saat yaptı. Yaklaşık yedi saat civarında bir şey oldu. Bakalım bir şey istemezlerse arazi kısmını bitirmiş olduk. Hadi geçelim bilgisayar kısmına. Bakalım orası ne kadar sürecek. Ona göre de bir fiyat performans yorumu yapalım.